Yusuf Taha.
Ablam
Ablalara niye vermiyorsun?
Vermeyeceğim.
Neden? Güzel değil mi o? E sen yiyorsun
kendini yiyorsun ama.
Kendisi kendine güzel o.
ama. Ver ablalara. Aa, tadı nasıl? Tadı nasıl? Güzel mi değil mi?
Güzel.
Güzel. E güzelse versene ablalara.
Vermeyeceğim.
Neden?
Neden? Senin için bir tek o.
Aa, Eylül ablası sen al, uzat onu al.
Ne?
Al zorla al ondan. Yesin o.
Alayım mı?
<laughs> Yedi.
Alayım mı?
<laughs> Aa, Rabia ablası sen de al.
Aldım ki.
Ye.
Verdim ama.
Ben kapattım, ben kapattım.
Niye?
Kapattım ben, kapattım.
Niye kapattın?
Ama
Neden?
Almasınlar.
Neden ama? Aa, ama çok iyi değil ama o. Verir misin? Ablalar da yesin. Hepsini sen yeme. Lütfen. Aa,
Ala gelecek şimdi sana hiçbir şey vermiyor.
evet söyleyeceğim, hiçbir şey almasın sana.
Hiçbir şey almasın.
Anladın mı? Hiçbir şey almasın. Hadi ver cipsi bana ver o zaman.
Evet Yusuf.
Ben yiyeyim. Tadı güzelmiş onun herhalde. Ver bana. Niye? Güzel değil mi tadı?
sen oraya gideceğim.
<laughs> Sana diyor.
<laughs>
Sen oraya git.
Niye?
Sen de o yedin. Niye?
Hadi.
Niye? Niye?
Hayır, sen de oraya git.
Hayır neden? Neden? Nedeni yok mu Yusuf?
Niye ablaya öyle söylüyorsun? Çok ayıp.
Sen git. Bak yiyor kapatıyor. Yiyor kapatıyor.
Sen git. Sen de.
Sen git.
Sen de.
Sen git.
Sen de.
Sen.
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Sen de.
Ay çok sesin çıkıyor he.
Ay Yusuf da ya. Bir tane versene ablaya. Aa, neden ya?
Bak Eylül ablan yiyor.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Bak yiyor Eylül ablan.
Maşallah. Hepsini cipsinden yedin. İnşallah miden bulanmaz Yusuf Taha. Bu kadar çok az kalmış.
Bir daha sana cips almayacak. Halaya söyleyeceğim sana cips almasın bir daha. Tamam mı?
Almasın almasın.
Almasın, almasın.
Ablalara da vermiyorsun.
Zararlı.
Hem zararlı hem ablalara vermiyorsun. Kendin yiyorsun.
Sen neden yiyorsun?
Diyorsun ki sonra güzel değil ama kendin götürüyorsun. Değil mi? Suyunu da iç biraz lütfen.
Al aşkım.
Çok fenasın Yusuf Taha.
Yusuf. Yusuf, Yusuf de.
Yusuf.
Taha.
Ta.
Taha.
Ta.
Tamam.
<laughs> Ağzına değişik. Taha.
Ta.
Taha.
A.